Planını alayım senden.
Kadir ben önce bir şu tezgahın üstünü temizleyeyim.
Okey.
Nereye temizleyeceksem duvarı şey burayı sileyim.
Üstten başlayarak ineceksin.
Yukarıdan aşağıya, evet orayı.
Ben şimdi bu cama geçeceğim sen orayı yaparken. Bu camı alacağım.
Tamam tamam.
Haydi o zaman boşaltalım buraları.
Tamam, nereye bunları götüreceğiz?
Şu deterjanlarımızı. Onları şöyle bir toparlayıp tepsiye koridora verelim abla.
Tamam.
Ayşe ablayı en çok mutfakta camlar oyalayacağını düşünüyorum. Bir de fırınının oyalayacağını düşünüyorum.
Sen şu anda çalışıyor musun, ev hanımı mısın?
Yok, iki işte çalışıyorum Kadir ben.
İki işte ne o?
İki işte. Bir e, servis elemanı olarak çalışıyorum.
Restoran gibi bir yerde mi?
Hayır, üniversitede.
Ne servisi?
E, çay servisi, kahve servisi yapıyorum.
Diğer işin ne? Diğer işin ne?
Diğer işim de temizlik Kadir.
Aynısı, aynı yerde mi?
Aynı yerde değil, kargoda çalışıyorum.
E bir şey diyeceğim, sen iki işi birden nasıl yürütüyorsun?
Vallahi sekizden beşe kadar diğer işe gidiyorum.
Üniversiteye gidiyorsun.
Üniversiteye gidiyorum.
Beşten sonra?
Beşten dokuza kadar da işte özel bir şirkete gidiyorum.
Her gün.
Kargoya, evet.
Sen her gün eve dokuzda mı gidiyorsun?
Dokuz buçuk onda gidiyorum akşam.
E sen ne ara yemek yapıyorsun, çamaşırın?
Allah razı olsun eşimden. Allah bin defa razı olsun. Yemeğimi eşim yapar. Çocuklarım da beni beklemeden yemezler, oturmazlar.
Oo. Dokuzda sen geliyorsun, yemek yap hazırlanmış.
Ben yemeklerim, sofram hazır, yiyip içip ondan sonra yatıyoruz öyle.
Cumartesi pazar izinli misin?
Cumartesi pazar izinli değilim. Sadece cumartesi öğlene kadar çalışıyorum e, üniversitede. Pazar günü de tam çalışıyorum.
Oo, e sen ne ara evde tatil yapıyorsun?
Ben yapmıyorum <laughs> tatil. Tatil yapmıyorum.
Maşallah kadın bir başına, eşin ne iş yapıyor?
Eşim e, şey pide uzmanı, yani pide şey ustası.
Pide ustası.
Orası pandemiden dolayı kapandığı için e, virüsten dolayı evet üniversitede havuz görevlisi olarak aldık.
Ha, şu anda virüsten dolayı o da evde. Ha, onu, bak eşini de yerini bulmuş.
<laughs> Ne yapalım?
Bir şey diyeceğim. Eğer bir, ka- bir kadın evde böyle ayaktaysa o evi her türlü çekip çevirir. Bak eşini de yeri gelmiş, işi bulmuş, yerleştirmiş. Dokuza kadar da çalışıyor. Yani bir evde kadının görevi çok büyük aslında var ya.
Dokuz buçuk, dokuz buçukta onda eve geldiğim oluyor Kadir.
Oy maşallah çok zor.
Çok zor. Gerçekten hayat şartları.
Millet bir işten geliyor, perti çıkıyor, yatıyor. Bunları verelim abla dışarıya.
Tamam kızım, şunları da alayım bebeğim.
Fırın, onu temizlemesini istiyorum. Çok kötü bir durumda. Buzdolabı da aynı şekilde. Buzdolabını parlatmasını bekliyorum.
Of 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 Kadir. O pervazın hali nedir öyle?
Yemin ediyorum camdan gün yüzü görünmüyor. Hele o plas, hele şuraya bak, şuraya bir bakın. Sadece bir fıs yağ sökücü sıktım.
Hele sen bir bak.
Bak hele sen amına bir bak.
Hele bir bak.
Resmen kınayı getir anne, kınayı getir anne, parmağını batır anne.
Virane, parmağın batırane.
Çeyrek vermezsen açmam elimi. <laughs> Yemin ediyorum sana o kadar kötü olmuş.
Yarım altını hak ettin vallahi Kadir.
Evet, yarım altın aldığıma göre. Oy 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 oy. Hani böyle evlere lağımından su çekiyorlar da çamur kalıyor ya, fosiptik gibi olmuş.
Ayşe üstü nasıl?
Dolabın üstü Kadir'im.
Yağ bağlamış mı?
Vallahi bağlamış.
Kadir'in programını izlemeden önce Türk halkı, Kadir'in programını izledikten sonra Türk halkı. Çünkü içimiz açıldı. Dertten, elemden, kederden kurtulduk. Evet, sizin de evinizi dert keder bağladıysa, stresimizi atmak istiyoruz, evimizde gün yüzü görmek istiyoruz diyorsanız, camınızı sildirmek için w w w nokta temizlik benim işim nokta t v'ye başvurun. Kadir Ezildi gelsin, evinizin elemini kederini alsın. Oh, peki Kadir'in elemini kederini kim alsın? Ama dertli yavrucağın derdini kim alsın? Şu iki suyla sadece kabasını aldım, düşünün. Camın kabası sadece iki kova su. Leş gibi arkalı önlü, toz değil, toz birike birike artık çamur olmuş. Yani sadece kabasını almamla nasıl aydınlandı? Şimdi bu bezimi sularımı değiştiriyorum. Güzelce kremimi yeni bir bez, yeni bir su alıp güzelce terleyip durulayıp çıkıyorum camdan. Haydi bakalım. Öyle ben yalap şalap iş sevmem, yapmam. Evet, şimdi cama girmeden sabahtan beri su kullanıyoruz. Bakalım bu evin sularında kireçler nasıl? Ver. Evet, gördüğünüz gibi kireç çubuğumuz gri. Şimdi suyumuza batırıyoruz ve evin kireç durumunu öğreniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tamamıyla pembeleşti. Yani bu ne demek oluyor? Bu evde sular yoğun bir şekilde kireçli. Zaten her bölümde söylüyorum. Türkiye'de çoğu evde sular kireçli. Kireç için önlem almak gerekiyor. Şimdi biz de bu evde bu kirecimizi bir güzel temizleyeceğiz. Ayşe abla, var mı şöyle güzel, eğlenceli ya da böyle bir değişik temizlik anın başına gelen?
Efendim. Kadir başıma morgda zehirlenmem geldi biliyor musun?
Morgda mı?
Evet morgda.
Kız senin morgda ne işin var?
İki tane şey gelmiş. Bir kadın bir erkek. Bu öğrencilere de şey deney için getirmişler.
Kadavra.
Kadavra.
Oo.
Getirmişler bize, dediler ki morg temizlenecek. Ama morg temizlenirken de Kadir morgda ceset olduğunu söylemediler.
Dolabın içinde.
Kadir sen ben bir çektim kadın cesedi.
Oo. Ödün yüreğin oynadı.
Yok dedim. Hadi dedim hani yanlış görmüşümdür.
Kız koskoca cesedi nasıl yanlış göreceksin?
Kapattım.
Yani şey yanlış gö- <laughs>
Ha yani hani bir şey görüyorum ne bileyim o anda morgdayım ya bir de korkuyorum.
Ee?
Kadir'im bir açtım bir de erkek cesedi. Böyle alt üst yapmışlar.
Kadir sen git. Allah'ım altı kişiyiz o morgda da ilaçlamışlar. O koku da bizi zehirledi mi bir güzel? Ondan sonra ilacı da güzelce yedik mi içimize? Bir gözümü açtım revirdeyim.
Bayılmışsınız orada.
Bayılmışım, bir de ameliyat geçirmiştim. O öğür öğür o dikişlerim falan hepsi attı. En kötü anım da oydu yani.
Oo kız öğürmekle dikiş ne öğürdü deli dikişlerini at.
Yeniydi daha, ameliyattan yeniydi.
Peki sen korkudan mı bayıldın, ilacın etkisinden mi bayıldın?
İç dikişlerim falan. İlaç da zehirlemiş, korku da üstüne gelince tabii altımızda revire gittik.
Altı kişi birden.
Ayranlar.
Hey gidi hey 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 hey. Ben ay çene bağlardım üstüne, bir de sarardım, bir de aşağı indirirdim, yakınlarına gösterirdim. Bir de üstüne gerisin geri. Sabah beşte beşte Ayşe abla.
He.
Bizim hastanenin otoparkında morg.
He.
Sabah beşte iniyoruz, bir tane böyle bir beyaz lamba yanıyor. Hani o korku filmlerinde otoparklar olur ya, böyle ürkütücü sesler gelir.
He. He.
O ışığın altına çekerdik cenazeyi, güvenliği beklerdik. Sabahın beşine morgun kapısını açsın diye açardı.
He.
O buz gibi dolabın rayını çekerdik. Meftayı koyardık, geri kapatırdık. Yakınları gelirdi, ayılan, bayılan, bize vuran. Sanki biz dersin ümüğünü sıkmış da öldürmüşüz.
Aa.
O kadar bak haftalarca bak, ağzını yüzünü sil, yemeğini yedir. Hasta öldüğü gibi senin üstüne saldırıyorlar.
Allah seni ne yapmasın?
E ecel gelmiş cihana, baş ağrısı makarna, ben neydim?
Sizi suçluyorlar. Sizi mi suçluyor?
Bize suç tabii.
Allah sizi kahretmesin.
Yumruklayan mı dersin, tekme atan mı dersin, küfreden mi dersin? <gasps> Şu sene biraz daha iyi anladılar sağlık çalışanların neler çektiklerini, zorluklarını. Yani Allah kimseye vermesin. Millet öz anasına evde bakmıyor, hastaneye getiriyor. Orada insanlar tanımadığı yedi kat ele hizmet ediyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Affedersin tükürüğünü, ha, tükürüğünü temizliyor, kusmunu temizliyor, altından alıyor hiç tiskinmeden.
Sağlıklarını hiçe sayıyorlar. Kesinlikle. Her şeyini.
Bir de gelip üstüne zoppa yiyorlar. Sizin eğitimde.
Her şeyini Kadir, her şeyini.
Ondan sonra hastalanıp doktor kapısı çalmayı bilirsiniz. Yani şu dönemde kendi sağlığını hiçe sayıp çoluğunu çocuğunu görmeden çalışan tüm sağ- sağlıkçılarımızı ayakta alkışlıyoruz.
Aynen.
Hepsine, hepsine kucak dolusu sevgiler, selamlar. Allah size sabır versin.
Amin, amin. Allah'ım, Allah'ım size emanet olsun ya Rabbim bu sağlıkçılarımız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.